Evet arkadaşlar, size bugün Adobe Connect programının kurulum sırasında oluşan hatalardan biri olan download failed hatası, yani indirme başarısız hatası nasıl düzeltilir onu göstereceğim. Nasıl sağlıklı bir şekilde kurulum yapılır onu göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi download failed hatamız bu. Genellikle Türkiye'de yükleyenlerde bağlantı indirme başarısız uyarısı alıyor. Böyle olunca arkadaşlar ister istemez program kurulmuyor. Bu yüzden yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Adobe Connect'in kendi sayfasında standalone, yani tek bir dosya halinde kurulumu var. O kurulumu alacağız arkadaşlar. O kurulum üzerinden bunu yapacağız. Bakın şimdi ben tekrar Adobe Connect'in o sayfasını açacağım. Evet, şöyle yazalım isterseniz. Ya da direkt ya da Adobe Connect arkadaşlar Standalone installer derseniz bakın bu şekilde burada en üstte bakın görüyorsunuz Adobe Connect Downloads and Updates bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Bakın tıkladığım zaman arkadaşlar şimdi aşağı doğru ineceğim. Bakın şurada benim bilgisayarım, şuradan göstereyim ben size özellikler arkadaşlar 64 bit olduğu için, bakın şurada 64 bit olduğu için buradan 64 bit olarak otomatik geldi. Click here install dediğim zaman arkadaşlar tabi dosyayı saklıyorum. Evet, Connect Shell Setup. Bunların ben linklerini size aşağıya atacağım arkadaşlar. Oradan da kurabilirsiniz. Şimdi buna tıkladığınız zaman aç dediğiniz mi arkadaşlar bunun kurulumu başlıyor. Bakın kur dediğiniz zaman genellikle bağlantı başarısız uyarısı veriyor. Bağlantı başarısız uyarısı verdiği zaman arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Bunun yani şöyle bir hata veriyor arkadaşlar. Bakın bağlantı başarısız, download failed hatası veriyor. Peki bunu nasıl çözeriz arkadaşlar? Ya da Türkçesi bağlantı başarısız hatası veriyor. Bunu bu şekilde yaparız arkadaşlar. Bakın şurada bakın göstereceğim. Şimdi ben size bakın Standalone installer for Windows arkadaşlar. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Sakla diyorum. Bakın geliyor dosya. Gelen dosyayı arkadaşlar dosya indikten sonra arkadaşlar ben size detaylarını anlatacağım. Şimdi genellikle buradan indirdiğim zaman arkadaşlar burada bir web install'ı var. Yani web installer'ı var. Bu web installer şunu yapıyor. Dosyaları kendi sitesi üzerinden çekip bilgisayarınıza kuruyor. Bu şekilde bazen antivirüs programları ya da Windows güvenlik duvarından kaynaklı olarak bunun çalışmasına izin vermiyor ve download failed hatası veriyor. O yüzden bu hatayı düzeltmek için arkadaşlar bakın şu hatayı veriyor. Tekrar göstereceğim. Download failed hatası ya da indirme başarısız hatası veriyor. Bu gibi durumlarda arkadaşlar bakın burada for Mac versiyonu da var. For Mac versiyonu. Bir ayrıca ben şuradan arkadaşlar bakın 32 bit versiyonu da burada. Mac installer'ı burada arkadaşlar. Tüm şeyleri buradan indirebilirsiniz.
Peki bu durumda dediğim gibi buradan standalone yani tek bir dosya halinde kurulumunu tıklıyoruz arkadaşlar. Bunda sorun yaşanmadan arkadaşlar kurabiliyorsunuz. Fakat bu sefer tabi dosyaları internet kendi sitesi üzerinden değil, indirdiğimiz dosya içinden açıp yüklüyor. Bu şekilde de bu problemi aşmış oluyoruz arkadaşlar. Basit bir işlem, kolay bir işlem. Hepinizin sağlıklı bir şekilde yapacağını düşünüyorum. Eğer bir download fail hatası veriyorsa ya da indirme başarısı hatası veriyorsa muhakkak ve muhakkak tek kurulum dosyasını indirin ve onun üzerinden bu işleminizi yapın. Tüm versiyonlar için geçerli. 32 bit, 64 bit, Mac ve diğer versiyonlar için geçerli arkadaşlar. Ya tıkladığım zaman zaten otomatikman masa üstünde buraya kısa yol oluşturacak. Şurada gördüğünüz gibi bakın burada Adobe Connect olarak geldi. Basit bir işlem. Hepinizin de başarılı bir şekilde yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.